Narvaller peynirli krakere bayılır. Gerçek bir narval gören insan pek azdır. İşte bir narval. Merhaba. Bu da başka bir narval. Merhaba. Erkek narvallerin uzayıp sarmal şekilli bir boynuza dönüşen kocaman bir dişi vardır. Bu bir dişmiş çocuklar. Bu diş dudaklarının hemen üstünden çıkarak ileri doğru uzar. Aa! Buna kutup ayısı da şaşırdı galiba. Narvallere denizlerin tek boynuzlu atları diyenler de vardır. Merhaba. Narvaller böyle adlandırılmaktan pek hoşlanmazlar. Iy, pah. Narvaller tek boynuzlu atlara hiç benzemediklerini düşünürler. Dört bacağımız yok ki, dedi bir narval. Kocaman bir kuyruğumuz var, dedi başka bir narval. Foş, foş. Üstelik biz kişnemeyiz, dedi bir narval. Islığa benzer sesler, tıkırtılar, gıcırtılar çıkarırız, dedi bir başka narval. Fiu! Tık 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 gıcırt. Biz büyülü yaratıklar değiliz, dedi bir narval. Fakat büyülü bir dünyada yaşıyoruz, dedi başka bir narval. Dört nala koşup atlamalıyız, atlamayız. Dört nala koşup atlamayız biz, dedi bir narval. Okyanusun derinliklerine dalarız, dedi bir başka narval. Haydi dalalım. Ot ve samanla beslenmiyoruz, dedi bir narval. Biz peynirli kraker yemeye bayılırız, dedi bir başka narval. Kıkır kıkır. Ha ha ha. Narvaller gerçekten de peynirli krakere bayılırlar mı? Diye sordu oradan geçen bir kutup ayısı. Sizce bayılırlar mı çocuklar? Bakalım doğru muymuş? Hiç öyle şey olur mu? Şaka yaptık, dedi bir narval. Biz narvaller balık yemeyi severiz, dedi başka bir narval. Gerçek bir narval gören insan pek azdır ama narvaller tek boynuzlu atlardan çok daha komiktirler. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.